Levhalar arasındaki uzunlukları, levhalarının yüzey alanları ve levhaları arasındaki elektriksel geçirgenlikleri verilen KLM sığaçları 4V ve 3V potansiyel farka sahip üreteçlere bağlandıklarında yükleri QK, QL ve QM olmaktadır. Buna göre bu yükler arasındaki ilişki nasıldır? Önce sığalarını bulalım. CK 2 epsilon çarpı A bölü 4D olur. L'nin sığası epsilon çarpı 2A bölü D olur. M'nin sığası da epsilon çarpı A bölü 2D olur. Şimdi ben buna C dersem bakın bu da C olur. O zaman bu 4C olur. Q eşittir C çarpı V formülüne göre hepsi için bunu yazarsak C çarpı 4V, QL eşittir, bakın sığası 4C, potansiyeli, üreticinin potansiyeli V. M'nin yükü de bakın C çarpı 3V olur. Bu durumda QK eşittir QL büyüktür QM olacaktır. Doğru cevap D seçeneği olur.